Mehmet ve Fatih birer zar ve yirmişer pulla şöyle bir oyun oynamaktadırlar. İkisi de birer zar atıyor ve büyük atan diğerinden aradaki fark kadar pul almaktadır. Örneğin biri beş, biri üç attıysa üç atan diğer arkadaşına iki pul vermektedir. Buna göre oyunun dört zar atışından sonra bitme olasılığını soruyor bize. Bir kere de en büyük fark altıya birden beş fark gelmektedir. yirmi pulun bitmesi için de dört hamlede bitebilir. Yani zarların şu şekilde gelmesi lazım dört hamlede bitebilmesi için. Fatih altıya bir, tekrardan altıya bir. Her hamlede, her atışta altıya bir atarsa oyun biter. Veya aynı şekilde Mehmet de bitirebilir oyunu. oyunu. altıya bir, altıya bir, altıya bir, altıya bir şeklinde atarsa oyun biter. Olasılığını hesaplayalım bunun. Fatih'in altı atma ihtimali bir bölü altı ve Mehmet'in bir atma ihtimali bir bölü altı. Devamında ve ikinci oyunda Fatih yine bir bölü altı, bir bölü altı gelecek. Aynı şekilde bir bölü altı, bir bölü altı. En sonunda bir bölü altı, bir bölü altı. Aynısı bu tarafta da olacağı için veya aynı işlemi tekrar yazmamız lazım. Bunun yerine iki ile çarpabiliriz. Buradan sonuç iki çarpı bir bölü altı üzeri sekiz ifadesi gelir. Yani iki bölü altı üzeri sekiz olarak bulunur.